Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Cadının kanalına hoş geldiniz.
Arkada görmüş olduğunuz gibi ne olduğunu biraz anlamışsınızdır. Ayrıyeten içinde birkaç tane sürprizler dolu. Annemle beraber aldık.
Bomba koymadın değil mi?
Babam bu arada aldıklarımızı görmedi. Biz önceden aldık. Bomba falan koymadım.
Bu sırada adamı batıracağım bu giderekten.
Bu gidişle babamı batıracağız. <laughs> Aynen öyle. O zaman açalım mı?
Açalım bakalım.
Tamam.
Ne var bakalım.
Kutuyu isterseniz bir taraf şöyle bir kenara koyun ki
Dur bir dur.
Kenara koyalım.
ne aldınız bilmiyorum ama.
Dur en son aç. O benim.
Onu önceden neden çıkarttın ki?
Yok otursun bir.
<laughs> Burada e, üflediğimiz şeyler var. Bunları eve gelen misafirlere vermek için eğlence amaçlı aldım. Böyle.
Şu ne?
Üflediğinizde uzayan şey biliyorsunuz.
Yılbaşı ne geldi?
Bunlar yılbaşı ağacımızı süslemek için. Yılbaşı ağacımızı süslemek için aldık. Küçük küçük Noel Baba. Burada balonlar var. Bunun bir tane açık hali var. Onun nasıl olduğunu size, sizlere göstereceğim zaten. Şişireceğim. Anne onu bulabilir misin içinde?
Ne yapacağım bu kadar balonu kızım ya?
Böyle bayağı bir.
Çocuklara mı dağıtacaksın sen bunu?
Evet baba, evi süslemek için aldım hepsini. Evi gerçekten çok güzel olsun istedim. Burada e, kardan adam var. Aslında bunu neden aldığımı bilmiyorum. Ama gerçekten de çok şeker. Odama koyacağım bunu.
<coughs> Boğazım gıcıklandı.
Kendi misin? Bunlar da e, kozalak arkadaşlar. Anneciğim bir dakika, yavaş yavaş sakin. Bunlar kozalak, renkli renkli. Bunları da aynı şekilde yılbaşı ağacımızı süslemek için aldım.
Ne yaptın lan adam batırmışım burayı.
Beraber aldık anne, niye? Bunlar da e, biraz daha büyük Noel babalar. Daha tatlılar. Bunları da yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. Şurada e, şeyleri var.
Şunu boynuna tasma gibi taksan.
Poşetleri açmıyorum.
Boynuna tasma gibi takayım mı?
Bunlar da aynı şekilde böyle ışıldayan top şekli misalini veriyor. Bayağı bir çok aldım bunlardan.
Boynuna takacağım bunlar.
Çünkü beyaz daha çok yakışır diye düşündüm. O yüzden bayağı bir çok aldım. Kozalakları da aynı şekilde bayağı bir aldım.
Şunu boynuna takacağım bunları.
Hepsi Anne biraz yavaş lütfen.
Boynuna şöyle tasma gibi takacağım.
<laughs> Bayağı bir şeyler aldım. Yılbaşı ağacını gerçekten süsleyeceğim. Yılbaşı ağacını
Az da şunlardan oyna bak çocuk.
bunları odama aldım dediğim gibi. Annemgilin odasına da. Aslında e, odama da almadım. Bunun hani arka kısmında asma yerleri de var. Bunu da yılbaşı ağacımıza takacağım. Renkli renkli. Şu şeyleri renkli renkli.
Gelen çocuklara vereceğim ben de.
Onları
Bunları neden aldım diye soracaksanız yılbaşı ağacının tepesine koyacağız. Bu tepesinde oluyor. Çam. iki bin on yediye mutlulukla girmeyi diliyoruz.
İnşallah.
Bayağı bir çok.
Amin.
Ya ben bunları aldım ama neden aldım? Bayağı bir çok aldım. Gelen misafirlere hediye etmek için aldım dediğim gibi. Gelen misafirler çok şanslı. Yılbaşını bize geçirenler. Bunlar yine küçük küçük Noel Babalar. Bunları hep gelen misafirlerimize hediye edeceğim. Bayağı aldım bakın. Gelmeyi unutmayın. Life Master öncelikle siz. <laughs> Burada da var. Bunlar hediye paketi e, şeklinde. Bunları aldım çünkü
Kız içinde altın mı var bunu?
yok ya, altın yok.
Altın paketi gibi kız.
Bunları aldım. Yılbaşı ağacını süsleyeceğim. İki paketi de gelen misafirlere yine hediye edeceğim. Bu arada annem bir tane daha çaktırmadan.
Bak.
Anne bir dakika ya, biz çok yanlış yapıyoruz.
Niye?
Gel buraya bakayım.
Onları boynumu acıtma.
Bunları da aldık. Boynunu acıtmaz. Ben de bu mavi takayım. Bunlardan bol bol aldık. Gelen misafirlerle güzel bir eğlence için burada renkli renkli. Acaba neden bunu sarı ve kırmızı aldım? Çünkü ben bir Galatasaraylıyım. Kendim için aldım aslında bunları. Bayağı güzel değil mi sizler, sizce de? Aynı şekilde burada da... Anne bir dakika, aniden atıyorsun ama. Bir dakika sakin ol. Sakin ol kuzum. <laughs> Burada da aynı şekilde şeyler var. Bunları da gelen ablama vereceğim. Yani biliyorsunuz onun kanalını. Burada da bunu da ablama hediye edeceğim. Bu arada burada stickerlar var.
Dediğimi de al.
Bunları gelen küçük misafirlerimize hediye edeceğim.
Bunları hediye çocuklara.
Çünkü bizim sülaledeki küçük çocuklar stickerları çok seviyorlar.
Duvar hediye.
Hepsini gösterelim şöyle. Burada adını bilmediğim şahıslar. Burada gülen yüzler. Burada ıı, hayvanlar var.
Ha şu da erkeklere olsun.
Burada erkekler var.
Gel.
Bunlar araba biliyorsunuz.
Ha.
Stickers. Burada da motosikletler falan var.
Torunlar da var benim.
Oo süpermiş be.
Çok, bu çok güzel Şirin Baba.
<laughs> Bunu kime vereceksin ya öylece?
Şunu dolabıma yapıştırabilirim.
Ben bile çocuk olacağım geldi ha.
Hello Kitty. Bunları aldım.
Böyle bir şey görmedim ki ömrümde.
Çocukları mutlu etmek için yılbaşı hediyesi olarak en güzel hediye olur diye düşündüm.
Daha daha var ya.
Amacım benim iki bin on yediye mutlu ve huzurlu girmek.
Ya.
Burada da var aynı şekilde. Burada kediler var. Bunu gerçekten çok severek aldım. Aynı zamanda burada Şöyle. Burada da stickerler var. Aynı şekilde. Burada da yine toplarımız var. Bunları aslında ipten geçireceğim.
Hop
O şekilde evin bir köşesine asmayı düşünüyorum.
Hop.
Aynı zamanda birkaç tanesini de yılbaşı ağacımıza takacağım.
He, kozalak mı oluyor kız bunlar?
Kozalak.
Kozalak mı?
Bunlardan bol bol aldım. Bol bol. Diğer yılbaşında da kullanmayı düşünüyorum.
Anam bir dakika.
Bunlar içinden küçük küçük sürprizler çıkıyor.
He, bir tane bakayım mı? Bir tane de ben.
Bakacak mısın?
Ee, şöyle bir, bir tane bakayım da. Nasıl merak ettim ya. Şunlara bacaklarımı.
Oo, bu ne kadar aldın kızım böyle ya?
Bacaklar. Seni batırdık.
Bir şey söyleyeceğim ya. İçinde bir tane açık balon vardı ama ben o balonu bulamadım.
Bunlar böyle çocuklar.
Onun içinden küçük küçük sürpriz hediyeler çıkıyor.
Benim dur bir ben sana şimdi bunu tavsiye edeyim buradan.
Kaşındı şu an. Ya şuralarım kaşındı.
Dur.
<laughs> Buralarım kaşınıyor.
Aşkım.
Şu ağaç o ne?
Bu ağacın ayakları baba.
Bu onu da göster.
Takalım mı?
Dur bir.
Hı hı, bence takın.
Benim bir sürprizim daha var.
Tamam.
Madem bu. Şu.
Burada yılbaşı ağacımız var.
Hayırdır ne sürprizi Hatice Hanım?
Sana bir sürpriz yaptım yılbaşı hediyesi önce.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu takmak için hiç uğraşmak istemiyorum.
Hı. Neyse takma o zaman.
Neyse dursun.
Şöyle bir aşağı ortanıza alın bakayım. Nasıl güzel duruyor. Ye- yeşil de güzelmiş ha.
Bir dakika kuzum, bir dakika.
Canım.
Baba şunu şurasını biraz kesmemiz lazım. Şurası girmiyor.
Hı.
Neyse şöyle bir iki tanesini et de. Ben heyecanlı adamım orada bir şey bekliyor oradan. Heyecan içinde.
Aynen öyle.
Babama hediye aldın da bana neden hediye almadın?
Senin hediyen yok. Daha sen bizim gibi bulaştanı ne hediyeler alırız sana.
Şöyle. Evet.
İki bacak.
Ya.
Evet şu hediye göreyim artık ya.
Ya ben bunu ben yere bırakıyorum.
Koy öylece dursun.
Hediyeni vermek öncelikle baba. Bunları işine veriyorum ve kamerayı
Sonunu acıtmıştı.
Hı.
ben alıyorum.
Hı.
Aşkım.
Çünkü o hediye benim değil.
Tamam bakayım şöyle.
Babacığına gel bakalım yanıma gel şuraya gel.
Bayı geç bakalım.
Bakayım kızım bu kadar.
Ama fiyatını görünce şaşırma.
Ne bu, ne yaptın sen böyle ya neyini? Vallahi mı?
Fiyatını görünce şaşırma ama.
Boş ver fiyat söylenmez etiket. Ne aldın hakikat merak ettim bir bakayım.
Yok. Küçük bir hediye aldım.
Evet arkadaşlar benim e,
Parfüme benziyor ya.
Küçük bir hediye aldım.
hanım bir hediye almış ama ne almış ben de bilmiyorum.
Küçük bir hediye aldım. Gel bak.
İnşallah güzeldir.
Oo.
A Galaxy.
Küçük bir hediye.
Neyse ismini söylemeyin.
Galaxy A beş.
Beğeneceğim aç bakayım neymiş.
Söylemesek mi acaba?
Aç istersen.
Aç.
Baba yanlış tutuyorsun. Diğer taraftan.
Dur şurayı bir keseyim bir dakika.
Aşkım şuradan.
Hah, tamam.
Ha, kestin mi?
Hı, dur ters mi açıyorsun? Hı. Oo. Teşekkür ederim Hatice Hanım.
Bir şey değil canım. Güle güle kullan.
Hani bana, hani bana ben burada
Sağ ol.
Günlerde kullan.
kıskanıyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Anneme telefon alıyorsunuz, bir ben kaldım.
Eşe dur.
Bir telefonunu gösterelim yakından.
Gel. Bir de öpeyim seni.
Hı.
Arkadaşlar telefon. Aa, kamerada ben çıkıyorum.
Teşekkür ederim.
A beş.
Güle güle kullanın güle.
Güle güle kullan babacığım.
Sağ ol, çok teşekkür ettim hepinize de.
iki bin on yedide sizlere sağlık ve mutluluk diliyorum.
Bu ne yaptınız? Şurada bir veda edin, geçin.
Beraber veda edelim. Gel bakayım buraya.
Bence beraber veda nasıl edeceğiz bizim?
E, beraber veda etmeyelim.
Aşağı in ya.
Hadi ya.
Oo.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olup kanal, like atmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.